1500 şeyini, yani 1.5 megabitini yayına verdiğim için olabilir. İnşallah ping çok batırmaz ya. Batırırsa yayını restartlayıp yeniden şey yapacağım. Yani bir sonraki maçta artık bunu idare edeceğiz de. Tatlım.
Ben kayıt alıyorum.
Al. Al, yakışır bebeğim.
Kim bağlanmadı?
Aatrox şimdi tamamladı. Bir tek Vayne kalmış geriye.
Ha, %91.
Millette ne şekiller var ya. Bugün Shen'le bir oynamışım acı. Bir vur kaç yapıyorum. Güya tankım, kaçıyorum sürekli. Ortalığa giriyorum, böyle biraz dayak yiyorum. Millet benim üzerime geliyor. Ben geri çekiliyorum. Ondan sonra Kha'Zix'le şey bitiriyor. Diğer eleman neydi? Aatrox. Onlar giriyor bitiriyor.
Vuruş
Süper.
Damage'i sen alıyorsun ama
Ha, tankız ya. Ondan acı. Bizim işimiz dayak yemek. Yani 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Evet, Chester'lar farklı mikro. Bak yayındayken yazılarla konuşabiliyorum. Oyun içinde yazamıyorum ama çok zor. Hadi gazamız mübarek olsun. Orta bende. Gidiyorum imanını almaya. Gideyim kulenin orada biraz artistik yapayım.
ben aşağı indim o zaman.
Sen ne aldın? Support musun?
Aa, supportum. Bunun direkt ultisi açık biliyor musun?
Nasıl, sendeki hatunun mu?
Hı.
Nasıl açık lan?
Daha basmadım, hiçbir şey vermedim.
Ha,
Direkt ultisi açık. Bak üzerine gel.
iyiymiş.
Kullanayım mı?
Ben şimdi dur. Biraz artistik yapayım.
Ne diyor?
Ha, kullan ultini.
Gitmeyeyim mi oraya diyor.
Abi
Kullandım. Kullandım. Şu an.
fa ile fa trifiri dedi. Ne oldu yani?
Bilmem.
Neyse ben şurada artistik yapayım biraz. Ha siktir, çok iyi. Bu neymiş? Sen sen sen. Hoppa. Bakayım. Bildiğim Müco bu ateş yakıp dans ediyor. Huga çaka, huga çaka, huga çaka. CTR 4. Oha çok iyi lan. Oğlum ben bu karaktere manyak ısındım ya. Ama telefonun çalması olmadı. Sessiz alayım şunu. Ay Bin Kunduz çok da önemli biri arıyor ama şey yapamıyorum. Neyse. İlk boşlukta mesaj çekeceğim.
<laughs>
Hacı aslında açmam gereken bir şey de canlı yayındayım, o yüzden açamıyorum. Yani senin anlayacağın önemli bir telefon. Bebişim.
Evet anladım ben.
Uf ne güzel last hit alıyorum. Dota'da yapamadım her şeyi burada yapıyorum ya. Çok güzel ya. Lan E'ye verecektim. Q'ya verdim yanlışlıkla. Neyse. Bu karşımdaki adam kim acaba? Boşluk hatırlatsana, ölünce mesaj atmam lazım.
Tamam. Öldün mü?
Eyvallah. Yok daha değil. O kadar da değil lan.
Bunlar ne böyle Celal'le oynuyorlar ya. Ulan,
Oh baby.
sen miydin o gelen? Yok.
Ha hemen kaçtım hacı. Hemen kaçtım. Bir Lee Sin geldi de. Bir Lee Sin gördüm sanki. Çok riskli. Şu telefonu... Neyse. Ulan kuleye yem ettik ya. Telefon sürekli ötüyor ya şu anda. Acayip dikkatim dağıldı. Ben konsantre olmak için doğdum.
Evet dikkatli, ben de konuşmuyorum.
Oo.
Hayır! Oha adam gelmiş. SS. SS yok.
Benimki yok. Şey benimki yerinde acı. Daha Aatrox manyak atar yapıyor.
Vallahi. SS verin ya.
O yaptığı şey ne işe yarıyor acaba?
Evet, bize çok şey öğrettiler.
Vallahi bir de tutuşturmayı denedim ama. Vallahi öldürdüm lan. Yakıp tutuşturdum. <laughs>
Kötü kötü.
Ay Lee Sin geldi bir dakika. Ay.
<laughs>
Öldürmeyin beni, mesaj atıp geliyorum arkadaşlar.
Ay, evet mesaj at. Sen gidiyordun. Beyze git.
Evet, yamuk yumuk yazıyorum. Yamuk yumuk gibi. Adam öldürdüğüm için 5 dakika AFK kalma hakkı gördüm kendimde. Evet, gönderdim. Tamam, evet. Vay anasından ne güzel kestim. İlk defa tutuşturla adam öldürmeyi başardım. Çok duygusal bir andı benim için.
Tutuşturla.
Tutuştur tabii, ne sandın? O değil de acı. 40 altın eksik kalmış. 2 krip daha kesip gelseymişim ya, salak kafam. Neyse ben o sırada sizi göstereyim bakayım. Aksiyonun içinden arkadaşlar boşlukla Celeron, yanlış okumuyorsam eskiden Celeron işlemciler vardı.
Bak. Bak.
Boşluğu sincap yaptılar.
Benim değil de telefon çalıyor.
İyi, burada durumlar iyi. Yukarı bakıyorum, Shen atar yapıyor Lee Sin'e. Gayet de başarılı gidiyor. Ben item'ımı alayım artık. Sanıyorum bu çizme bana bayağı bir şey verecek.
Vardı buraya at dediğin neresi la?
Uuu. Ulan işte o bekleme çok kötü oldu be ajan. Çok neyse, Allah'tan Aatrox geldi. Yoksa bizim kule mundar olacak.
Oha vurdum la.
Güzel, aferin.
Ben mi öldürdüm? Yok ben öldürmedim. Adam duruyordu, düştüm yoksa.
İyi, Aatrox farmladı en azından.
Buraya ward attım ben.
Varda bebeğim varda. Ay atarlı.
La oyundayken bakamıyorum arkadaşım.
Oh. Geç de olsa level 6'mı aldım ya.
Adam daldı kuleye ya. Oha çok kötü vurdu lan.
Lee Sin mi? O çok geziyor. Tayland bokçusu tipli bir adam var.
Oha.
Sanırım Aatrox savaşa gelecek. Bana bir şeyler anlatıyor ama işte. Ah bir kafam basaydı.
Evet. Biz anlamıyoruz.
Ne oluyor be? Bir de gölge çıkarıyor. Onunla vuruyor bana. Haksızlık lan o.
Ah attı vurdu bak. Ne diyor bu? Geliyor diyor. Dikkatli olmasın şu an. Tamam.
Tamam.
O telefon olmayaydı ben şimdi level 8'i bulurdum ya. Nasıl sallıyorum? Ama bulurdum herhalde.
Ya
Ne yapıyor be? Ben de tutuşturla öldüm lan, iyi mi? Ha yok şöyle. Acı adamın ultisi üzerime gelmekmiş. Keşke ben de kendi ultimi kullansaydım.
aynen.
Neyse Aatrox kesiyor ya. Kesti mi? Kesti galiba. Yok kesmedi. Kesecek. Line.
Lane.
Olmuyor yok. Olmuyor. Kaçması lazım. Aa benim...
Aa.
Hacı Houston sıkıntı var ya. Benim makine gene gitti.
Aa pardon ya pardon ben
Benim makine yine arada gidiyor. Bir dakika. Hacı bir umut buzdolabında daha evvel hani geçen kayıtta şey yaptığım soğuk şişe var ya.
adam gitti. Ha onu kullanıyorsun.
Onu koydum. Bilmiyorum işe yarayacak mı ama. Ya şu hareket de çok fenaymış ha.
Biz bir kuleyi alamayız.
Tam anlamadım o hareketin esprisini. Bir anlasam.
Hayır.
Ya ultiyi niye kullanamıyorum ben ya? Neyse. Hacı bu adam karşımda bir şey var. Dur bir çete bakayım dur. Arkadaşlar şu olayın, şu adamın esprisi nedir ya? Bunu nasıl keseceğim? Bir yardım, bir el atarsanız.
Lan dur dur. Ben geri gidiyorum.
Başta iyiydi. Adam ultisini aldı beni yani kesmiyor da o yavaşlatıyor, şey bitiriyor. Bu hero'nun adı ne ya bu garip şeyin?
Ben geri çekildim.
Kuleyi kaybettik hacı göbekte. Ve daha bir kere bile ulti atamadım. Niyeyse atamıyorum ultiyi.
Ha, ayakkabıyı yapabiliyorum. Yap o zaman.
Dur bakalım ya. Bir atayım şunu.
Ne oldu? Hem yukarıda hem ortada gitmiş kuleler. Biz lan
Ne var ne yok boşalttım vallahi adamın üzerine ya.
ben aşağıda noob'um. Kulemizi vermedik.
Hacı ayıptır söylemesi, adamı kestim ama her şeyi boşalttım üzerine. Şu ne işe yarıyormuş? Bilmiyorum ama level aldığına göre iyi bir şey.
Adam dalıyor lan. Bensiz dalma koçum. Geldim geldim geldim.
Yürüyün lan, biz de bir kuleyi tekleyelim gençler. Minyonlar.
Arkadan geldi lan.
Size güveniyorum. Rakip durdurulamıyor lan.
Herhalde.
Niye sizin bu rakip durdurulamıyor?
Siz fitlediniz.
Biz mi? Ben de 2-2 oğlum durum. Ha, Lee Sin mi? Evet, o beni iki defa öldürdü hacı. Yalan olmasın şimdi. O ne be? Oha, gene geldiler. Ya acı bu ne ya? Bu herif geliyor tekmeyle dövüyor. Oğlum tekmeyle adam öldürülür mü lan?
Vallahi varmış demek. 3 numara 4 numara.
Ha gayret, ha gayret. Helal be. Helalsin Shen. Bak Shen oynamayı bilen adam başka. Aatrox abo. Tüh. Rakip ikilemiş boşluk.
La. Evet hep zaten fit diyorsunuz ha.
Hep biz var ya. Sıkıntı.
Koşayım ben biraz da.
Siz altta takılın da dur bakayım.
Biz takılıyoruz da.
Kısmet. Her şey olacağına varır. Dur.
Hı.
Of, burada iyi farm çıkar.
Ah ıskaladım ya. Sen kime vuruyorsun lan öyle?
İyi para yaptın bir anda, güzel oldu bak bu.
Adam dalacağını anlasam ona hız vereceğim. Aa dalıyor.
İşaretleşmek lazım hacı. Şu kuleyi alabilir miyim ya? Ulan sıçra da yok bende ama.
Şimdi o gene o çılgın şeyci gelirse tekmeci.
Bir tane daha geldi ya.
Tekmeci sizin orada mı? Sizin oradaysa şu kuleyi alacağım da ayıptır söylemesi.
Evet 3 kişi var burada. 4 kişi var.
Hah çok iyi. Ölün tamam. Ben de şu kuleyi alayım o sırada.
Adam ölmedi. Çıldıracağım ya.
Yo yo ölün dedim ya direkt. Ondan kurtulma şansın yok ki. Şen şen. Ben de aşağı gideyim yardımcı olayım ya çocuklara. Sonuçta bu takımın kerisiyizdim. Allah geliyor. Kaç. Yo gelmiyor. Geliyor musun? Ayda bu nereden çıktı? Öldük. Vallahi Allah ne verdiyse bocaladım üstüne. Hacı wardları var galiba ya. Ben yine dayağımı yedim, köşeme oturdum hacı. Benim lane'i boşaltmamam gerekiyor galiba. Bu arada bira şişesi işe yaradı lan. Yani bira şişesi dediğim boş da buz gibi ama.
Yani
Bilsem bundan 3-5 tane şey yapardım. Şu anda takılmıyor bayağıdır. Ben de kasanın kenarları açık hacı.
ben geliyorum.
Kapatsam mı?
Bende de açık.
Değil mi? Açık olması daha mantıklı hava sirkülasyonu açısından.
Bende de açık. Ben daha Hı?
O bu değil de çok büyük bir fark yok be oğlum. Olur bu iş lan boşluk inanırsak.
Ne olacak?
Hepsi gencecik çocuklar.
Pa
Bakıyorum ben Mr. Devrim, Fornello, Clareon, Celeron değilmiş, Clareon'muş. Bunlar potansiyel olan canavar çocuklar. Hepsi okumuş. <laughs> Öyle muhabbet o. Hepsi okumuş gencecik çocuklar ya. Katledin, adamsınız, güzel. Oh. Oh. Ben biraz daha farmlayayım.
vuruyorum bir şey olmuyor. Oo, rakip seriye bağlı. Oğlum niye giriyorsun o zaman alamayacaksan?
O kızdan niye dayak yiyip duruyorsun sen?
Ben bizimkine dedim ya.
Ha.
Kulenin dibine girip kesecek zannettim ben de.
Oğlum bu adam çok karizmatik. Benim bu Brand mıdır nedir? Bununla oynamayı öğrenmem lazım ya. Şene yaradı. Neyse. Hacı bunlar gelecek bir yerden ya. Hadi hayırlısı. Kaç kaç kaç, sahibi geldi kaç.
Ölüyordum lan.
Lan işte Allah kahretsin, şansa bak.
Ultiyi atayım da öyle öleyim la. Bu en azından bir ulti atarak öldük. Belki bir Shen'e yarar. İyi, Shen kurtardı kendini.
Buraya kadar.
Buraya kadar.
Buraya kadar tabii. Ne olacaktı?
Takımından biri katledildi.
Şamaroğlanı gibi kaldım ellerde. Güldürdün dostum. AP carry neyle kasacak? CS. Bu kadar pinti olma. Arkadaşlar bana item deyin ki ben öyle anlarım. Bana AP, ADC dediniz mi? Boşluk ADC ne demek?
ADC çamaşır markası.
İşte bu kadar. Bizim anlayacağımız bu ADC'den. Anlatırken ona göre böyle anneyi anlatır gibi. Hani diyelim ki valide gelir sizi bilgisayar başında LoL oynarken yakalar. Oğlum ne yapıyorsun der, siz de anlatırsınız ya. Anne bak bu adam ok atıyor. Buna bundan almak lazım. Öyle anlatın bana.
Aynen aynen. Biz anlamıyoruz.
Evet bak boşluğun karakterde şu hatun Karma. Karma diye hero'yu ilk defa duy. Of farma gel. Allahu Ekber.
Kaç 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 kaç. Yerler bizi. Öperler bunlar, kaç.
Lan ölsem de ben bu farmı yaparım. Bu tarlayı sürerim ben.
Aa adam daldı lan.
Oh mis gibi para yaptım yemin ediyorum. Geliyorum lan aşağı.
Oğlum 3 kişi.
Ya da gelmiyorum.
Oo.
Oo Lee Sin yukarıda. Ben o zaman biraz daha <laughs> farm yapayım.
3 kişi burada. 2 300 burada şu an.
Çok iyi. Çok iyi. Ben hiçbir işe yaramıyorum. O yüzden benden herhalde çok büyük beklentilerin yok değil mi?
Benden de yoktur herhalde. Ben supportum yani.
Ulan adamlar bizim yüzümüzden 3'e 5 oynuyor ya. Oğlum Lee Sin gelmeden biraz dürtüklesem lan.
Ne ya?
3 orada, 1 orada. Ha biri daha var demek. Yok yok vazgeçtim. Kaçayım ben. Şunları da keseyim kaçayım. Hadi. Evet soru işareti. Kesin buradan gelme.
Oha.
Lan Lee Sin ne yapıyor orada? Aa manyağa bak, takip ediyor bizim elemanı. Kule dibinde bir de. Geliyorum.
Takımından biri katledildi.
Ulan manyak.
Kesti mi la? Yok. Shen. Dayan yiğidim.
Aferin.
Bir de yetişebilsem. Ne oldu?
Oha adam nasıl kaçtı lan ondan? Vallahi tebrik ederim.
Ne oldu lan bu adama? Oha çıktığı yere bak. Ulan Lee Sin.
10 kaplan gücünde kaçıyor.
Oğlum. Uuu, çok kötü atıyor bunu ya.
Şunu, benim karşımdakini mi diyorsun?
Ben base'e mi gitsem? Bizim karşımızda 3 kişi var abi. Bir de kapışma oluyor burada.
Ya şu bir item var baya güzel paraya. Herhalde işe yarar. Onu yapayım. Ben de yardıma geleceğim elimden geldiğince boşluğum. Canım kardeşim.
Yani bekliyoruz da işte bekliyoruz.
İşte olacak.
Ağaç olduk lan.
İnanırsan olur.
Hayır vurma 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 vurma. Aa, ben ölüyorum ama ya.
Ya buna aha gene kastı.
Rakip seriye bağladı.
Hazır gene kasarken bakayım item alacak para var mı? Oha 1600 liraymış.
Kulen yerle bir oldu.
Kule dibinde yapışayım ben. Oo bir dakika. Ulan şaka maka buz çözüldü mü de sıvı oluyor bu defa.
Evet o biraz kötü çarpar vallahi söyleyeyim ben sana.
Allah'a çarpar. Yok tamam bu kadar. Benim bu makine ölmüş hacı. Yani LoL'de Dota'da her şeyde takılıyor.
Hayırlısı ya.
Ya ama takılıp geri geliyor işin garibi.
Bence yazılımdan kaynaklanıyor.
Yaktım yıktım la, yaktım yıktım her şeyi. Gene bir işe yaramadı.
Yaz.
Bir rakip katledildi.
Abi kusura bakmayın. Adam gir abi yazmış da ben o sırada işte. Abidik gubidik işte. Aatrox'a bak be, cengaver nasıl atlıyor be.
Rakip ikiledi.
Ama işte. Ne yaparsın? Ezreal. Ezreal keke sana güveniyoruz. Oha oha. Bu Lee Sin de çok terbiyesiz çıktı be ajan. Ben bir dükkanı açayım, şunu satsam kaç paraya satılır?
Sana güzel paraya gelir o.
Bize kaça satılır lan?
Rakip aman vermiyor.
160. Olmaz olmaz.
Buradan adam geçmiş ya.
Lee Sin... Ana! Ha bu adamda ışınlanma var lan.
Rakip seriye bağladı.
Çok kızdım. Çok kızdım, keseceğim onları. Yok nereye? Yok vazgeçtim. Gazım kaçtı. Tek başıma girersem oyarlar beni orada.
Uyuyorlar zaten.
Yani. En azından 3-5 saniye daha yaşamak isterim.
Neyse. Aşağı iniyorum. Yukarı mı geleyim? Siz yukarıdan yardın o zaman.
Bu ne lan? Acayip bir şey. Acayip bir şey yani. Küçük garip bir kız.
Oh.
Ha bu o kız mı? Bu mu öldürüyor lan o kadar?
Kulen yerle bir oldu.
Vallahi kuleyi aldı. Hiç kimse yok ya.
Hacı skora bakarsan zaten bir şeyler aydınlanıyor insanda.
Bir aydınlanmam var.
<laughs> Üh ne tek diyorsun? Oha sapıttı oyun. Lan aşağı geliyorlar.
Oo.
Kaç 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 kaç. Kaç boşluk, sen ne giriyorsun o savaşa? O senin savaşın değildi boşluk. Şu anda o kadar güzel takılıyor ki.
Çok mu güzel?
Çok. Müthiş tatlı takılıyor. Her şeyi bocaladım ben gene ya.
Vallahi güzel yapıyorsun ama işte.
Yakıyorlar. Yakıyorlar beni. Her şeyi bocaladım. Yine bir işe yaramıyor.
Olmadı lan.
Gücüm yetmiyor.
<gasps> Hayır.
Of o ne dövecek seni var ya. Oradan oraya savuracak.
Ya attı, geri mi attı, ne yaptı?
Yapıyor öyle şeyler ya. Var var. Ufaktan.
Vallahi Dota. <laughs> Dövüldüm ya burada. Dövdüler bizi.
Dota'da çok yeniyoruz ya seyirci maçlarında.
Ha, seyirci maçlarında evet.
Normal ladder olsa daha rahat oynarız ya. Acı adamlar biliyor. Gerçi bizim çocuklar da biliyor da işte 3'e 5 bir yere kadar. Ha tamam ben giderim oraya.
Evet. Parayı mı buldun lan?
Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Herkes geliyor. Hayır, önce ben. Ulan boşa attım heyecandan. Neyse tamam, sakin sakin. Beraber farmlayalım.
Şuradan ittirmişiz ya. Ne güzel. İttirsene panda, niye çekildin ya?
Neyi ittireyim? Hala kule alırız değil mi? Belki sağ bırakırlarsa kule alırız falan. Güzel olur, değişiklik olur bize. Gel, gel, gel. Gel nasıl olsa öleceğiz. Bari bir işe yararız belki ölmeden. Hepsi dördü ortada.
Ortada bak 2, 3 kişi. Gördün mü?
3 mü? 4 saydım ben.
3, 3, 4 mü?
Belki bizi bilmiyor bunlar noob diye rahat bırakırlar lan. Lafımı geri aldım.
Oo geldi panda.
Kaç. Kaç. Dal ona dal, kaçamazsın. Kaç. Dal kaç. <laughs> Kaç.
Abi ne yapıyorsun lan?
Hacık bırakmıyorlar ya. Yani rakip ezip geçiyor ya. Ben bu Tayland boksçusuyla öbür ninjayı bir türlü çözemedim. Acayip acayip hareketleri var. Anlamıyorum ne yapacaklarını. Oo, Shen'i yakaladı valla. Shen de azimle kaçıyor ama.
Aa, Mart kedisi izliyor oyunu şu an. Mart kedisi yardıma ihtiyacım var.
Mart kedisi gelir. Oha, Shen atar yapıyor bize. Teslim ol, teslim ol.
Teslim mi oluyorsun? Ne kadar çok pes ediyor bunlar ya.
Yo, ben de pes ettim.
Sen mi Hayır.
Ya istiyorsan etme, acı çekerek de ölürüz ya. Sıkıntı değil. Shen dedim la adama. Lee Sin diyeceğime.
Şen derken?
Ya Lee Sin diyeceğime Shen dedim işte. Shen oynadım ya bugün. Şen ola dün, şen ola.
Bak. Aa, adam burada lan.
Ha ha. Lan ultiyi bile attırmadılar lan.
Lan ne lan burada? Hiçbir şey olmuyor.
Buraya kadar.
Bir tane hayır diyen benim ya.
Beceremedim la bu adamı. Aslında iyi gidiyordum da olmadı. Kısmet değilmiş ya. Bozgun.
Ne olsun, Mart kedisi gelsin ya. Dur, Mart kedisini çağır.
Gelir. Sağ olun arkadaşlar, oynayan arkadaşlara. Bizim takıma da kusura bakmasın.